Oğlum yesene. Neden? Bak en sevdiğin omleti yaptım sana.
Yemeyeceğim.
Bebek gibi davranıyorsun.
Ben bebeksem siz nesiniz? Hani nerede bu evin babası? Ben görmüyorum.
Görmüyorsun yok çünkü. Ayrıldık biz. Niye anlamıyorsun? Sen büyüdün artık oğlum. Ayrıldık biz babanla. Anla artık bunu.
Hayır anlamıyorum. Kabul de etmiyorum. Hakim bile dedi ki siz boşanamazsınız.
Hakim siz boşanamazsınız demedi. Düşünmeniz için zaman veriyorum dedi. Biz yetişkinler de düşündük, böylesinin doğru olduğuna karar verdik. Hepimiz için böylesi daha iyi olacak. Kavga ediyorduk sürekli yanınızda. Belki şimdi daha iyi anlaşırız. Ha?
Arda ne yapıyorsun ablacığım ya?
Ne yapıyorsun oğlum? Ah Arda ya. Topla şurayı.
Arda ya. Bebek gibi davranıyorsun gerçekten ya. Yardım et bana.
Sinan? Ne işin var burada? Bir şey mi oldu?
Ya Canan kusura bakma, seni de böyle evinde rahatsız ettim ama... Önce polise gidecektim. Sonra seni düşündüm. Dedim çocukları falan var. Sana geleyim dedim.
Ne polisi Sinan? Ne diyorsun? Korkutuyorsun beni.
Bak bir şey izleteceğim sana. Bu bizim restoranın mutfağının görüntüsü. Bak şu şapkalı adamı görüyor musun?
Evet.
İçeriye doğru gidiyor. Kutuyla geliyor. Mutfağın ortasına fareleri bırakıyor. Ve bütün bunlar Adem'in restoranda olduğu saatlerde oluyor.
Neyi ima ediyorsun Sinan? Adem böyle bir şey yapmaz.
Ama yaptırabilir.
Adem mi soktu yani fareyi restoran? Anlamıyorum.
Abi müşteri geldi. Abi yenge. Canan yenge geldi.
Oğlum sen arı kapıyı kapattın mı?
Kapattım, kapattım.
Adem!
Evet Canan.
Neredesin?
<laughs> Artık buradayım, dükkandayım. Lavabodaydım.
Ne bu?
Bilmem ne bu?
Sinan'ın dükkanı mühürlediler. Bak bir tane adam mutfağa fareler bırakıyor. Senin geldiğin saatle aynı saatte. Normal mi bu?
Bilmem normal mi? Anormal mi? Ne bileyim ben miyim? Benden mi şüpheleniyorsun?
Bu kadar alçaldığına inanamıyorum ya. Bir sürü insan ekmek yiyor orada Adem.
Ben de senin bu kadar akıllı olabileceğine inanamıyorum affedersin ama. Aptal mıyım ben? He? Tam restoranda olduğum saatte şüpheleri üstüme çekeyim. Ne var ya bu Sinan'da? Böyle her dediğine inanıyorsun maşallah. He? Ne yapıyor bu? Nasıl aklını çeliyor senin? Boşanmadık biz hala hatırlatırım. Gerçi alyansı çıkarmışsın ama.
Sen de çıkartmışsın.
Ya evet çıkarmışım.
Evet.
Hala evliyiz. Ona göre boşandıktan sonra ne yapıyorsanız yaparsınız. Söyle o Sinan'a, o gün şaka yapmıyordum. Üzerim adamı. Ona göre.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Tam baban olmuş. İyi değilsin sen. Git bir doktora gör.
Ya çok iyiyim, gayet iyiyim merak etme. Hiç bu kadar iyi olmadım. O hıyar ağasına söyle. Hesap mesap görecek olsam öyle sıçanla mühürle falan uğraşmam. Alırım kamyonu girerim lokantasının camından içeri.
Kabadayı oldun ha. Bak bana öfkeli olabilirsin ama senin iki tane çocuğun var. Çocuklarını düşünerek hareket et.
Düşünüyorum onları merak etme. Hiç aklımdan çıkmıyorlar.
Öyle mi?
Öyle.
Hı, bravo sana o zaman. Örnek baba. Kolay gelsin.
Sana kolay gelsin.